Evet, şimdi akış kontrol mekanizmalarından sonra sırada pattern matching konuları var. Nedir bunlar diye sorarsanız, akış kontrol mekanizmalarında belirli kontrolleri yapabildiğimiz yapılanmaların daha da desenleştirilmiş halidir. Yani örnek vermek gerekirse is operatörünü kullanıyorsunuz. Is operatörüyle ne yapıyorduk? Object'in içerisindeki herhangi bir türü biz belirleyebiliyorduk. Check edebiliyorduk ve ona göre hareket edebiliyoruz mesela. İşte buradaki is operatörüne ekstradan pattern matching yapılanmasıyla desen getiriliyor. Örneğin nasıl bir desen getiriliyor? Daha da kolaylaştırıcı, daha da olayı spesifik hale getiren, efektif hale getiren bir desen getiriliyor. İşte bunun gibi desenler, bunun gibi belirli durumları daha da güçlü, daha semantiğe yatkın bir şekilde çözmemizi sağlayan yeniliklere biz pattern matching, yani tasarım eşleştirmeleri, yani şu senaryoya bu tasarım eşleşiyor gibisinden düşünebilirsiniz. Bunun gibi çözümler getiriliyor. Bunlara da pattern matching diyoruz. Şimdi arkadaşlar, normalde pattern matching dediğimiz olay C# 7.0'da zaten gelmişti. Ama C# 9.0'da, yani şu andaki mevcut sürümde var olan pattern matching'ler daha da güçlendirildi. Biz her ikisini de inceleyeceğiz. Yani ilk önce var olan pattern matching'leri inceleyeceğiz. Ardından C# 9.0'da var olanların üzerine ne gibi değişiklikler geldi, ne gibi güçlendirilmeler geldi, bunları inceliyor olacağız. Yapısal olarak arkadaşlar, pattern matching dediğimiz olaylar, yapılanmalar switch expression'lara da benzetebilirsiniz ama birebir hani bir benzerlik yok. Pattern matching belirli desenlere eşleştirme söz konusu. Belirli senaryolarda bak şu deseni de kullanabilirsin diyebileceğimiz yapılanmaları getiriyor. Şimdi temelde 4 tane pattern'ımız var. Bunlardan ilki arkadaşlar type pattern. Daha sonra constant pattern, var pattern ve en son recursive pattern'ı inceleyeceğiz. Şimdi sırayla başlayalım. İlk olarak biz type pattern'ı ele alacağız. Nedir type pattern diye sorarsanız eğer, bakın ilk önce bildiğimiz bir operatör lazım. Şimdi bunun eşleştiği desen is operatörüyle alakalı. Is operatörü ne yapıyordu? Object içerisindeki bir tipin belirlenmesinde kullanılan is operatörünün desenleştirilmiş halidir. He, bak burada hatırlatmışım zaten. Neydi bu is operatörünün görevi? Object'in içerisindeki herhangi bir tipi belirlememizi, onu check etmemizi sağlıyordu. Doğru mu? Şimdi bunun desenleştirilmiş haliymiş. Yani daha da kolay, daha da efektif kullanabilmemizi sağlayan bir versiyonuymuş Type Pattern. Peki nasıl bir versiyon? Is ile belirlenen türün direkt dönüşümünü sağlıyor. Ne demek bu? Gelin şimdi inceleyelim. Normalde arkadaşlar bakın şuradaki örneğimizi incelersek Object içerisinde integer bir türümüz var. Bir değerimiz var. Şimdi bu integer değerin biz hani kontrol ediyoruz bu değeri. Diyoruz ki object'in içerisinde string mi var? String varsa ona göre buradaki işlemleri yap. Yok, eğer object'in içerisinde integer varsa ona göre buradaki işlemleri yap diye check ediyoruz. Doğru mu? Hani bunu anlamayan yok. Şimdi arkadaşlar dikkat. Siz ne yapıyorsunuz? Eğer ki object'in içerisindeki string ise, değil mi? X'in içerisindeki string ise diyorsun. Eğer buradaki string ise içeride sen bunu string'e dönüştürüp ona göre string ile ilgili işlem yapıyorsun. Bitti. Ondan sonra artık ne yapıyorsan, yani senin amacına, senin oradaki gayene bağlı. Aynı işlemi int içinde yapıyoruz bak. Diyoruz ki eğer ki x int ise, değil mi? Int'i integer'a dönüştürüyoruz. Ardından işlemlerimize devam ediyoruz. Yani ben ilgili türün hangisi olduğunu runtime'da check edip bulduktan sonra o object'in içerisindeki değeri unboxing yaparken ya as'le ya da cast'le bir şekilde unboxing yapmam gerekiyor. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar biz uzun uzun kod yazmış oluyoruz. Yani desen olarak desen varken desene nazaran uzun kod yazmış oluyorsunuz. Neden? Şimdi gelin desenin bize getirdiği yeniliği inceleyelim. Desen diyor ki kardeşim sen check ederken bu check esnasında eğer ki doğrulama söz konusu olursa ben sana bunu direkt sonucunu döndürürüm diyor. Yani bak diyor ki x eğer ki string ise al sana buradaki xx değişkeniyle ben sana string olarak bunu geri döndürdüm diyor. Bitti. İşte buradaki type pattern, yani pattern matching dediğimiz buradaki is kullanımını buradaki senaryo ile eşleştiriyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın buraya x eğer ki integer türündeyse al o zaman hiçbir şey cast etmene ya da as etmene gerek yok. Direkt ben sana x'i xx'in içerisinde vereceğim. Bu sana integer olarak gelecektir. Bitti. Evet arkadaşlar, type pattern bu şekilde kullanılan bir pattern'dır. Sonraki dersimizde de constant pattern'ı inceliyor olacağız.